Kadına şiddetin cezası ne olmalı?
İdam.
Cezası hukuk olmalı. Hukuk. Hukuk yok. Hukuk.
Ben de size bir soru sorayım. Erkeğe şiddetin cezası ne olmalı?
Onu toplum olarak cezalandıracaksın ki.
Ben eşime şiddet uyguladım. Sen beni öldürecek misin?
Selam vermeyeceğim.
Acaba erkek kadına niye şiddet yapmış? Kadın diyor ki eşim bana şiddet uyguladı. Çünkü 20 gün evden uzaklaştırma cezası. Bunun doğruluğunu ispatlıyor musun? Yok.
Ölüm. Bazı şeyleri uzatmaya gerek yok. Ama canı dayak yemek isteyen kadına da ölüm.
Abla dur, korktum ben biraz.
Yani gel beni döv. Ali topu at. Ali gel. Kadın da teşvik etmemeli. Ama cinsel tacize ölüm diyorum.
Aşırı özgürlük bunun sebebi, başka bir şey demiyorum. Buradan evlendim ben. Biraz daha yukarılara çıkardık seviyeyi. Çıkardıkça daha çok hani köylü vatandaşlar gibi sıkıyor yani, devreden çıkıyorlar yani. Ona ben bir otomobil aldım, tamam mı? Söyleme sahip Q3 diye bir araba aldım 2015 model. Bugün 270 milyar lira. Arabayı satınca sıkıntıdan dolayı biraz şekil değişiyor yani. Anladın mı? Onu demek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker Bozatlı. Sokaklar Konuşuyor'un 3. bölümü için bugün İstanbul Ümraniye'deyiz. Kadına şiddetin cezası ne olmalı diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Kadına şiddetin cezası ne olmalı?
İdam.
Cezası hukuk olmalı. Hukuk. Hukukun olmadığı yerde toplumsal şiddet ayyuka çıkar. Bir dakika beyefendi.
Ne kadar olacak? Ne kadar? Ne, ceza nedir? 10 sene mi? 20 sene mi?
Yok, hukuk olmalı. Hukuk olmadığı için cezalar yoktur. Hukuk yok, hukuk. Bu kadar.
Peki sence ne olmalı abi?
Ben anlamam.
Olması lazım.
Mesela?
Mesela yüksek ceza verip de.
Ben de size bir soru sorayım. Erkeğe şiddetin cezası ne olmalı?
Abi erkeğe şiddet olmuyor ki.
Nasıl olmuyor?
Olmuyor yani, kadına şiddet daha çok. Kadına şiddet daha çok.
Kafasını gözünü kırıyor adamı, sokaklara atıyor. Kadınlara bir şey yok.
Abi şimdi Bence yanlış düşünüyorsun abi.
Erkeklere. He?
Peki sizce abi kadının şiddetin cezası ne olmalı?
Kadına şiddeti gösteren erkeğe cezasını yalnız erkekler verebilir. Ben en yakın akrabam veya arkadaşım eşine veya kızına şiddet uyguladığını mı göstereyim? Ona bir daha selam vermeyeceksin. Onu toplum olarak cezalandıracaksın ki o yaptığının kötülüğünü anlıyor.
Şimdi atıyorum ben eşime şiddet uyguladım. Sen beni öldürecek misin?
Selam vermeyeceğim. Anlatabildim mi? Bakkal geldiği zaman sana sırtını dönecek. Market geldi. Abi ne Sen o kötü olduğunu anlayacak.
Çözüm mü? Bunlar hep yanlış düşüncelerimiz, biliyor musun? Yanlış düşüncelerimiz. Acaba erkek kadına niye şiddet yapmış?
Nasıl? Niye mi yapmış?
Ha alkol almış, içmiş, gelmiş zevki sefasına eşini dövmüşse o erkeğin adaleti önünde cezasını her şekilde veriyor.
Çok güzel veriyor Devletimiz gerçekten süper şekilde veriyor.
Devlet şu anda veriyor cezasını.
İstediği kadar olsun içerideki.
Allah da veriyor cezasını.
Daha büyük ceza olur mu?
Var tabii abi ya.
Bundan daha büyük ceza. Kadın diyor ki eşim bana şiddet uyguladı. Tüküt 20 gün evden uzaklaştırma cezası. Bunun doğruluğunu ispatlıyor musun? Yok.
Hayvan hayvan.
Erkek dedin böyle salyaları akan insandır. Kadına benzetemezsin. Anlatabildim mi? Onun nefsinin önüne geçemezsin.
Vallahi sabaha kadar dövmek lazım ona. Kadına vurulur mu ya?
İdam olsun isterim ben.
Hangi eliyle vurduysa, neresiyle vurduysa ilk önce orası bir hadım edilmeli bence. Erkeğin organı bir hadım edilmeli kesinlikle. Yani bir kere bir acizlik. Kadına vurmak bir acizlik. Yani gücün ona yetiyor. Sadece ona yetiyor ve ona vurabiliyorsun. Kesinlikle hani çok ağırlaştırılmış bir ceza olması lazım ama ben bunu bir ülkemizde göremiyorum. Yani ne olursa olsun yapılmıyor. İlk önce bir ölmesi lazım kadının bunun hani ceza olması için ama yani bunu ölmeden yapılması lazım bunun bence.
Ya benim zannımca versinler halka.
Halka versinler.
İdam.
İdam. Sizce?
<laughs> O söyledi.
İdam.
İdam.
Evet.
İdam olması.
Sizce?
Bence idam olmamalı.
İdam diyor. Başka ne olabilir?
Başka çünkü şöyle kurunun yanında yaş dayanabilir. Bu yüzden
Niye? İdam olsun ki bir daha yapmasınlar.
Tamam ama birbirlerine suç atacak insanlar da çok yani parasıyla ya da herhangi bir durumla.
Onu biliyorum ama bence şey.
Evet, ben de çok kınıyorum ama.
Diyemedim de ya. İdam.
Ellerinin kesilip Taksim meydanında böyle asılacak. Bakın bakalım bir daha bir şey yapıyorlar mı? Bir örnek gösterilmesi lazım. Gerçekten ibretlik böyle bir şey olması lazım.
Kadın bir gül gibidir. Kadına el vurulmaz. Bazı kadınlar da var ki kocasını aldatıyor. Hak ediyorlar yani. Hak ediyorlar ama kadın olmasa biz ne yapacağız ya? Benim hanımım öldü. Yaşasaydı da keşke önünde köle olaydım yani. Hanım, hanım, hanım kadına vurulur mu hiç ya? Ayrıl git o zaman kardeşim. Ayrıl. İstemiyorsan bırak. Ne istiyorsun kadından yani? Ne istiyorsun? Çocuklarının önünde öldürüyorlar kardeşim ya. Yani yazık günah değil mi? Böyle erkeklik olur mu ya?
Peki bir tanesini Taksim Meydanı'nda assalar. Devamı gelir mi bunların?
Gelmez. Assınlar kardeşim. Assınlar.
Kadına yaptığı şiddetle aynı olsun. Aynı tarzın ama biraz daha uzun versiyonu, ölecek kadarıyla olsun.
Ölüm olsun ters aslında. Lan dur lan çekmeyin lan. Lan ters lan çekmeyin lan.
Ölüm. Bazı şeyleri uzatmaya gerek yok. Yani cinsel taciz çocuk ölüm, kadına şiddet ölüm. Ama canı dayak yemek isteyen kadına da ölüm.
Abla dur korktum ben biraz.
Yani erkeklere de zulmetmenin anlamı yok. Bazı insanlar nasıllardır biliyor musun? Gel beni döv. Ali topu at. Ali gel. Yani tamamen biraz sosyal statüyle alakalı, kişinin genel kültürüyle alakalı. Yani kadın da teşvik etmemeli erkeği. Ama kadına şiddet ve cinsel tacize ölüm diyorum.
Aynısı. Kıstas. Birebir.
Ne yapıyorsa aynısını ona yapacaksın.
Yani bugün 3 sene 5 sene alıp da yani 6 ay 1 sene yatıp da çıkmamazlık yapmasın. Versin yani.
Müebbet değil mi?
Yani müebbet değil de yani bir 10 sene 15 sene versin bana. Hayatını öğrensin yani ondan sonra. Bu nedir ya? Her gün televizyona da bakıyoruz şiddet, şiddet, şiddet.
Bence idam olmalı.
İdam kolay değil mi?
Yok.
Bence süründürsünler, etek giyip gezdirsinler onları.
Nerede gezdirsinler etekleri?
Ümraniye Meydanı'nda. Evet.
Bence de öyle.
Erkekliğini bitireceksin.
Evet.
İdam.
Yok, niye idam? Versinler bana, cezasını vereyim.
Nasıl mesela?
Böyle şuradan batırırım. <laughs> Teker teker. Yok, bir cezası yok bence. Yani hani ölüm falan diyorlar. Ben idama karşıyım. Çünkü net bir Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Net bir kanıt olmadan ceza çok veriliyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. O yüzden ben bir idam demek istemiyorum ama bir daha yapamayacakları bir şey olsun istiyorum. Şu an şey olduğu için söyleyemeyeceğim ama az çok anlamışsınızdır. Hırsızlık yapanın elini kesmek gibi. Hani ben böyle cezalardan yanayım.
Sizce?
Ya, aynı şekilde katılıyorum. Hı hı.
Şiddeti nasıl uyguladıysa aynı şekilde, yani öyle şey yapmayacak, kanuna bilmem ne, aynı şekilde cezasını vereceksin. Bu kadar basit yani.
Aynı şeyi kendi de yaşamalı bence. Yani çünkü tamam bazı kadınlar hak ediyor olabilir bazı şeyleri ama hiçbir kadın ölmeyi hak etmiyor. Tıpkı erkeklerin herhangi bir hatasında ölmediği gibi. Bu şekilde.
Asacaksın hacı.
Kadına şiddetin cezası Gebersinler.
İdam.
İdam olmalı, idam.
Evet.
Kadın cinayetleri, şiddetleri çok arttı. Bunun sorusu bile olmaz. Kadın cinayetleri bizim en hassas tarafımız. Sorulmaması bile lazım. Böyle insanların asılması lazım. Kesinlikle idam edilmesi lazım.
Ölüm. Ölüm, ölüm. Ölüm olmalı. Tek kelimeyle. Kadınlar çiçektir ya. Kadına el kalkar mı?
İdam diyeceğim ama idam olmaz. Çünkü idam onlar için bir kurtuluş. Bence işkence çektirilmeli.
Mesela ne yapılmalı?
Yani bence o kadına yönelik şiddet olarak ne yaptıysa onun aynısı ona yapılmalı.
Kadına şiddetin cezası mı? İdam olmalı.
Kolay olmaz mı idam?
Kolay mı? En zoru aslında o. Elektrikli sandalye olsun.
Öyle. Gerçekten öyle.
Evet arkadaşlar, 3. bölümünde sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve ardından kanalımızda da abone olmak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.